Evet, çok sayın Emre Sayın. on saatlik yolculuğumuzun bir saatini tamamlamış bulunmaktayız. Ne düşünüyorsunuz?
Bir şey düşünmüyorum.
Ne diyeyim? Ama dediğini demen gerekiyordu. Çok sıkıldım.
İyi sıkılmalar.
Ve yol bir türlü bitmiyor. Video ses alıyor mu bilmiyorum. Lüleburgaz'dayız. Markete gidiyorum. Ablamdan pantolonlar ve bu montu çöktüm. Her ne kadar yolun yorgunluğu hala olsa da gayet iyi hissediyorum. Bir yerlere gideceğiz muhtemelen. Cuma günü belki Tekirdağ'a gidebiliriz. Ara ara çekmeye çalışacağım. Tam bir vlog çekmeyeceğim yüksek ihtimalle. Ee, ama yine bu küçük geziden ara ara videolar çekiyor olacağım ve hepsini birleştirip bir vlog gibi atıyor olacağım. Görüşürüz.
Ölmeyi o an çünkü ilk kez
Can Bey, ne yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Nerelerdesiniz?
Çevir bak.
Videodayız şu an.
Aa, videodayız. Şu an e, Tekirdağ'dayız. E, bölgemizin e, denize nazır yerlerinden birisi. Tekirdağ, Tekirdağ oldu. Böyle bir şey görmedi hayatta.
Kaynananız da yanınızda, ne diyeceksiniz bu konuda?
Evet, evet. Kaynanam hemen yan- yanında bitti çünkü e, videoyu sever. Kendisi ekran yüzüdür.
<laughs> Evet Mertoş Hanım.
O yüzden.
Mertoş influencerları sevmez mi?
Evet, bu arkadaş da ablam oluyor. Ne yapıyor?
Yersiz bir otobüs. Ay ne güzel çıktı.
Zerre kadar benzemiyoruz ha.
Influencerlardan kim kaldı?
Böyle bakınca güzel çıktı.
Tekirdağ'da aile günü yapıyoruz.
Sıkma.
Sesler geliyor mu bilmiyorum. Ama dışarıda yağmur yağıyor. Hala Burgaz'dayım. Bugün yılın ikinci günü. Bugün günlerden ne? Salı sanırım. Günlerle çok işim olmadığına karar verdim. Ah, bilmiyorum bu video mantıklı bir video olacak mı? Çok fazla video birikti ve bunları telefonda nasıl editleyeceğimi, birleştireceğimi bilmiyorum. Yüksek ihtimalle çoğunluğu sessiz bir vlog olabilir. Zaten çok da fazla video çektiğimi söyleyemem. Çünkü ne yalan söyleyeyim içimden gelmedi. Yılbaşında da pek bir şey yapmadım. Evdeydik, yemek yedik. Bütün aile. Ki ben zaten kısa bir süre sonra kalabalıktan kaçtım.
Modern insana evrimini tamamlayamamış bir ilkel insan olduğumu böylelikle kanıtlamış olduk. Ben kalabalığa gerçekten tahammül edemiyorum. Maksimum bir saatse bir saatten sonra benim devrelerim ciddi manada yanıyor. Ve eğer o ortamdan kaçabilecek ve kendime çekilebilecek bir fırsat bulamazsam bu sefer agresifleşmeye başlıyorum. Henüz buna engel olabilecek bir yol, bir yöntem bulamadım. Bu arada sanırım doğum günümle alakalı nasıl bir video çekeceğimi buldum. Güzel bir metin yazabilmek niyetindeyim. Biraz önce izlediğim bir video bana ilham verdi ve aslında her şeyin o kadar da komplike ve üst düzey olmasına gerek olmadığını bir kez daha anladım. Ki aslında benim de hayatımda oturtmaya çalıştığım düşünce tam olarak bu. Mükemmel olmak zorunda değilim. Yaptığım her şeyin çok profesyonel olmasına gerek yok. Ve yaptığım her şeyde hemen çok iyi bir düzeyde olamam. Ve mühim olanın tamamıyla aslında üzerinde çalıştığımız ve istediğimiz şeyler konusunda yola devam etmek için inat etmek olduğunu düşünüyorum. Vazgeçmemek, denemek ve aslında her şeyi bu işler kılıyor. Yani mesele bir şeyde hemen iyi olmak değil, aslında yaptığımız şeylerde küçük küçük adımlar bizi mükemmel diye tabir ettiğimiz hale getiriyor. Bunu aklımızda tutmak lazım ve başka örneklere bakıp hemen ben de çok iyi olmalıyım, ben de çok iyi şeyler yapmalıyım, ee, işte çok profesyonel olmalı yaptığım şeyler, çok cezbedici olmalı dememek gerekiyor diye düşünüyorum.
Ve bunu da kendi hayatıma uygulamaya da çalışıyorum. Çünkü ben mükemmelliyetçi bir insanım. Mükemmelliyetçilik beni çok zorladığı için aslında yapmak istediği şeylerde harekete geçmekte çok ciddi anlamda zorlanan bir insanım. Bu yüzden bunu kendi hayatıma da uygulamaya çalışıyorum ve aslında her ne kadar çok amatör olsalar da videolara devam etmemin sebebi bu. Evet, çok iyi değiller. Konuşurken belki çok fazla takılıyorum. Editleme konusunda çok zayıflar ki hali hazırda Movie Maker kullanıyorum. Henüz istediğim gibi kolay kullanabileceğim bir e, video editörü bulamadım. Eh, bilgisayar bozulduğu için de telefondan CapCut'la editlemeye çalışıyorum ve ekstra e, amatör. Ama işte bunlar benim için sorun olmuyor. Yani sorun etmemeye çalışıyorum. Çünkü bu da yolculuğun bir kısmı. Ve aslında bu da bana çok fazla şey öğretecek eğer bakmayı bilirsem. Bunu bu sene içselleştirebilmeyi gerçekten istiyorum. Bu kadar yakından çekmek doğru bir fikir miydi tartışılır. Son derece paspal bir biçimde ev halindeyim. Dün aslında banyo yaptım ama saç bakım yağını ve kremi çok fazla abarttığım için saçlarım yine yağlı yağlı oldu. Bugün yağmurlu olduğu için ve evde kalma ihtiyacında olduğum için muhtemelen dışarı çıkmayacağım. O yüzden saçlarımın bu halini çok da dert etmiyorum. Ah, ya aslında çok garip hissediyorum. Sanki söylemem gereken ya da içimde biriken çok fazla şey varmış gibi. Ama bunları tam olarak nasıl ifade edebilirim ya da aslında tam olarak ifade etmek istediğim şey ne, içimden geçen şey ne, bunu bilmiyorum. Dolayısıyla da böyle garip bir durum ortaya çıkıyor. Bu arada cildim gerçekten berbat durumda. Bilmiyorum ne kadar görünüyor ama şuralarım, özellikle şuralarım sivilceden mayın tarlasına döndü.
Aslında çok bariz bir stresim de yok. Ama özellikle buraya geldiğimden beri çok fazla abur cubur yiyorum. Yeniden cips yemeye ve kola içmeye başladım. Onun da etkisi. Regl dönemim yeni geçti. Onun da etkisi muhtemelen hormonlardan kaynaklı. Ufak tefek stresler de var. Tabii ki olmazsa olmaz. Düzenim bayağı bozuldu. Şura, şuna da sinir oldum. Sanırım kameraya bakmaya asla alışamayacağım. Döndüğümde mikrofon alacağım bu arada. Buradan mikrofon alma şansım yok. Ama döndüğümde internetten alıyor olacağım. Ee, konuşmak için kendimi zorluyorum. Nedene dair en ufak bir fikrim yok. Her neyse, ben kitap okumaya geri döneyim. Öylesine bir açıp bir hello diyesim geldi. Telefonu tutan elim uyuştu. Evet, bugünlük Burgaz günlüklerinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha sonra görüşürüz. Evet, sıkıldım ve A V M'ye çıktım. Burada yapacak çok fazla bir şey yok. Ya A V M'ye gideceksiniz ya da e, çarşıya ineceksiniz. Ama çarşıda da A V M'de de fazla bir şey yok. Yani büyük şehirdeki gibi bir A V M olduğu söylenemez ama yetiyor. Bu arada saçımı yeniden yıkadım. Bu sefer o kadar yağlı görünmüyor. Ve epeyce de bir uzadı. Her ne kadar çok yavaş uzasa da hiç fena değil gibi. Doğum günüm için tam olarak nasıl bir video çekmek istediğimi buldum. Ama o videoyu e, nerede çekeceğim konusunda şüphelerim var.
Belki yaylaya gitme şansım olursa Mart'a kadar orada çekiyor olurum. Sanırım bütün doğum günü videolarım, arabalar geçtiği için biraz çekiniyorum video çekmekten işin açıkçası. Sanırım bütün doğum günü videolarım e, yaylada olacak gibime geliyor. Çünkü orası benim içine doğduğumu hissettiğim yer. Kendi olduğumu hissettiğim yer. Ve aslında hem e, depresyonumun hem de iyileşmemin kaynağı olan yer. O yüzden şimdilik orada video çekmek, bu kolum yoruldu. Doğum günü videolarını orada çekmek çok daha mantıklı geliyor. Bakacağız. İnsanlar da geliyor. Ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.
Aslında burada bir tane şey bilmiyorum ki neydi oranın adı öyle bir yer. Yine bu buralarda ve ara sokakta bir yerdeydi.
Edirne'deyiz. Geziyoruz. Bir soşu. Kıvırcık salata.
Kesin olunca.
Çok da video çekmek içimden gelmiyor. O yüzden bu sessiz ve saçma bir vlog olacak.
Demek ki onları da çek bari. Ay. Cımbık.
Ayıp ayıp. Karaağaç'tayız.
Aşağı yukarı sanırım iki hafta oldu ve buraya geldiğimden beri pek bir şey yazmıyorum. Yazacak bir şeyler birikti. Genel olarak günler de güzel geçiyor. Bugün saçlarımı pek beğendim. Pek bir şey yapasım gelmiyor işin açıkçası. Biraz garip hissediyorum. Bu hafta Ankara'ya dönüyorum. Ay, bilemedim ne söylesem. Biraz da zoraki video çekiyorum desem yalan olmaz. Konuşacak çok şey var aslında ama kafamda bir toparlamam lazım. Öyle. Şimdilik görüşürüz.
Biraz azalmış mı su? Azalmış değil mi? Daha önce geldiniz ya konuştunuz.
Yağmur yok olmaz.
Şimdi markete gidiyorsun, marketten lop lop et alıyorsun.
Çift geldi vallahi.
Ne, ne eti olduğunu biliyor musun? Yok.
Çift geldi.
Nerede sana yetiştirecekler o kadar hayvan?
Çift geldi.